Yok kaçma.
Selamünaleyküm abiler. Güzel bir Erol abimin yuvasındayım.
Ne güzel dediydi lan Erol dayı.
Cücüğü var şu erkeğin. Bununla eşleş yumurta cücüğü bırakıyor geliyor yumurtada yatıyor.
<coughs> Dışarıya çıkmaya zor ediyor Erol abi.
2,5 saatte bu uçar dişi.
Bak o 7 saat uçar bugün uçtu diyor. Doğru mu abi?
Vallahi billahi.
Tamam abi, yok yok.
Şu yeşil boncuklu
Söyleyeyim.
Yeşil boncuklu arkadaşlar abi. Boncuğunu alır ama Erol abim.
Abi bugün 7 saat
Bugün 7 saat havadaydı arkadaşlar bu.
2,5 saat uçuyor.
Uçar.
İlk 2,5 saatte bu uçuyor.
Abi doğular. Akşam geldik doğular hayvanlar.
Yok uçar. Yemledim gidecektim işte.
Tamam gidiyordu dayı biz yakaladık. Bu da hazır.
Ona çeyrek vardı kendi kalktı.
Evet.
5'e 20 vardı indi. De sen aradım işte.
He işte boncuklar. Dedin ya telefonda dedin ya.
Neydi abi? 2 saat oradan desen.
Evet.
4.30'da 6.30 7 saat.
5,5-6 saat en kötüsü abi.
Yani. Kaç etti?
Hep hazır. 6 oldu baba bura. 2, 4, 6 oldu abi.
3 6.
Bunların hepsi hazır biliyor musun? Şu yarım kuyruklarda yeni yeni tekrardan tutuşturmaya başlamışlar. Doğru mu emmi?
Kızıl benekliyle go.
Dunuk hazır. Biraz alça almamış.
Ha bu da daha havayı görmedi. Bu da ne geçsin abi.
Esami Amma nezer la.
Vallahi bak. Hiç havayı görmedi daha.
Maşallah.
Çaparı sevmiyorum zıkı.
Sen mi?
He.
Senin kuşlar da var ama.
Var bir tane daha var.
Beyazlık ne?
Var.
Erkek olur.
Bilmiyorum daha hiç havayı görmedi.
Lo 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 lo. Yavaş oğlum bilmiyor he.
O tüyleri görmedi ya.
He. <laughs> Başka yok mu öyle zerzubana ver ne edeceksin sen çoğalıyor burada emmi la.
Çoğalıyorsa
Tamam işte yine çoğalır ver varsa. Zer kovala ne edeceksin? Ver ver.
Ver ver Erol abi.
Zubara kovala sen dört tane zer kovala. Sen bir başlattıktan sonra hangisine fırsatın ha? 7 saat uçtu diyeyim 6 saat.
Saya gün yetmiyor baba.
Biz de dışarıya
Bir tane de havaya kalkmamış aldım arkadaşlar, gün yüzü görmemiş daha havayı tanımaz.
Çapar daha
Go kanatları beyaz aynalı.
Hiç kalkmamış.
Çapar hiç kalmadı.
Evet.
Uçursun seyretsinler.
Şu seyretsinler diyor dayım kardeş. Aynen.
Ver abi.
Gel emmimi yuvayı da çek la gel.
Ver abi. Emmimin yuvası çok güzel.
Şampiyonlar. Hepsi aynı kuşlar zaten. Av cenneci. Av yılan yılan.
Onlar uçacak hatta havaya gitmedi.
Amma yuva bileyim bu dayı.
Yuva on numara ya maşallah.
Şu babası bu da öyle gitti.
He.
Ayağından verdi.
Gözü de gitti.
Öyle oluyor abi. He vallahi vahiy öyle oluyor.
Cücüğü bücüğü yok mu bundan mi? Alamadın değil mi?
Bir yerde bacısı var onu getirip eşleştireceğim.
Ötüyor mötüyorsa bir şey olmaz ya.
Kızmaya başladı.
He, yok yok iyi iyi. He, düzelir düzelir. Yok yok. Güzel kuş.
Tamam mı? Daha vereceğim mi?
Yeter, yetmez mi? Varsa ver, ne edeceksin ya? Yeter mi yetmez mi derken. Esra mı diyorsun?
3, 6, 7 tane mi?
Sen de öyle Mehmet.
10 taneye tamamlayaydın ya Erol abi.
8 diyordun sen.
28 tane dedik ya.
He.
7 tane abi burada.
7 tane olmasın yani ya. Sonradan bu şu bu deme.
Emmimin yeri de güzel.
Tamam ben de. Tamam kardeş.
İşin rast gelsin Erol abi canım.
Daha yok.
İşin rast gelsin. Teşekkür ediyorum.
Bunların hepsi zaten uçuyor kardeş, zer hariç. Zer hariç hepsi hazır.
Zer hariç.
Hariç. Bir de şu dişi aşağı yukarı bir senedir yatıyor dedim ya.
Şu dişi, dunuğun dişisi.
He, he.
He. Ama nefes verirlerse uçar kardeş.
Verdim mi? Tabi tabi tabi. Nefes verdim mi yedi.
Uçsunlar diyor, bir senedir ben uçutmayayım sadece diyor. Öbürleri hep havada diyor.
Bu bugün kendi kalktı indi bak değil mi? Ona çeyrek vardı. Kalktı. 5'e 20 vardı indi sen aradın indi.
He. Biliyorum biliyorum söyledin.
Ya boncuklar.
He he. Boncuğunu da vereyim dur.
Keşke videolarını da çekerdim de videonu da görerdim.
Yok sıkıntı yok, sen ne diyorsan o emmi he.
Sıkıntı yok abi. Sen ne diyorsan o ya Erol abi.
Videolarını da çekerdim de görerdim.
Arkadaşlar iftardan sonra mezatımızı da kaçırmayın.
Öbürlerini Öbürlerine tak da karıştırma.
Kaçıran üzülür, kalın sağlıcakla.
Boncuğunu ver.
Emmi bir el salla, görüşürüz Erol abi.
Emminin boncuğunu ver.
Hayırlı iftarlarınız olsun.
Alanlar iyice kuşlar uçurur.
Görüşürüz abiler.
Alan.